Irkımız muhtemelen iki yüz bin yıl önce ortaya çıktı. Nasıl ortaya çıktı bilmiyorum ama bana kalırsa bu çok da iyi bir şey değildi. Bize Homo sapien diyorlar. Yani bunu diyen biziz. Yani kendi kendimize öyle diyoruz. Ama gezegendeki tek insana benzeyen yaratıklar bizler değiliz. Homo habilis denen tür iki milyon yıl önce kendilerine alet yapabiliyordu. Homo heidelbergensisler ise yedi yüz bin yıl önce kendilerine sığınaklar yapabiliyordu. Ve Neandertaller ise bizim kadar zekiydiler. Takı takıyorlar, ölülerini gömüyorlar ve kardeşim o ota artık bir dönüyorlardı. Bildiğimiz en az on beş çeşit insan türü var ama şu an hiçbiri yok. Finale kalan son üç insan türünden biri neandertaller ki bunların yaklaşık otuz bin yıl önce soyu tükendi. İkinci olarak Homo floresiensisler ise on iki bin yıl önce ortadan kayboldu. Ve son olarak bizler, yani Homo sapienler. Fark etmediyseniz söyleyeyim. Bizler hala yaşıyoruz. Peki diğer türlere ne oldu? Neandertaller örneğin bizden daha güçlüydüler, daha uzundular ve bizden farklı iskelete ve daha büyük beyne sahiptiler. Ama sonra niye yok oldular? Şöyle ki Homo neandertaller bizden daha zeki olabilirdi. Ama bizim daha gizli bir silahımız var. Konuşmak. Küfür etmek ve nefret söylemi için süper bir yöntem ama şu hayatta başka şeyler de yapmamızı sağlıyor. Homo neandertaller kırk beş bin yıl kadar önce Avrupa civarında takılıyorken bizim Sapienler Doğu Afrika'dan geldiler ve bizimle tanıştıktan beş bin yıl sonra yok oldular. Hepsi. Biz Sapienler konuşabiliyorduk. Sosyal açıdan daha kompleks bir yapıya sahiptik. Fiziksel olarak mükemmel değiliz. Ama ne mutlu ki bize konuşabiliyoruz. Eğer konuşabiliyorsanız efsaneler uydurabiliyorsunuz demektir. Efsaneler uydurabiliyorsanız dünyayı yönetebiliyorsunuz demektir. Hayatınızda belki yüz, belki de bin tane nesneye sahipsiniz. Çünkü adına para denilen bir efsaneye inanıyorsunuz. Eğer bu kağıdı bana verirsen ve üzerinde doğru sayılar varsa sana istediğin şeyi verebilirim. Bu durumu bütün üniversiteler, hükümetler ve ülkeler kabul etmişler. Bak, bu şeylerin yalan olduğunu söylemiyorum. Sadece soyut olduğunu ve kafanızın içerisinde yaşadığını fark edin istiyorum. Eğer dil olmasaydı bunları yapamazdık. Gerçekten yapamazdık. Eğer bunları yapamasaydık büyük toplumlar kuramazdık. Dil medeniyetin anahtarıdır. Ve şimdi ise dünyayı biz yönetiyoruz. Bu zamana kadar iyi geldik. yüz bin yıl kadar önce tüm dünyada üç bin ile on bin insan kadar kaldığımıza dair kanıtlar var. Bu da bizi o zaman için soyu tehlikede olan canlılar olarak nitelendirmeye yeterdi. Bir teoriye göre bu durum Endonezya'da Toba Gölü'nde bir süper volkanik patlama sebebiyle oluştu. Süper volkanın patlaması değilse de hastalık, kavga, kıtlık veya cahilliğin buna sebebiyet verdiğini söyleyemeyiz. Çünkü bunlar tarih boyunca insanlığın içerisinde yaşadığı durumlardı. Ama şimdi gezegendeki en kalabalık halimizi aldık. Ama iyi ama kötü bir şekilde buradayız. Zamanı yendik, ölümü yendik. Ekin ektik çöllere de yoldurmadık ellere. Hastalıkları yendik. İnsanlık birliği her zamankinden daha güçlü halde. Ters gidecek ne olabilir ki? Ters gidecek ne olabilirdi ki? Ne olabilirdi ki ters gidecek? Ters giden ne ola ki?
Yıl bin dokuz yüz yetmiş yedi. Uzaya bir gemi gönderdik. Voyager bir. Bizden saatte altmış bir bin kilometre hızla uzaklaşan ve şimdiye kadar Güneş sisteminden yirmi altı milyar beş yüz yirmi yedi milyon kilometre uzaklıkta olan bir gemi. Senede beş yüz kırk milyon kilometre gitse bile halen daha çok yavaş. Çünkü bu gemi on yedi bin beş yüz yetmiş yedi yılda sadece bir ışık yılı kat edebiliyor. Saniyede on yedi kilometre hızla giden bu uzay gemisiyle alakalı çok ilginç bir nokta var. Bu gemi içerisinde Voyager Golden Record denilen ve içerisinde yüz on altı adet resmin, fırtına, yağmur, deniz, kuş sesi gibi doğal seslerin olduğu bir kayıt var. Farklı kültürlerden müzikler ve elli dokuz dilden selamlama mesajları var. Evet, Türkçe'de dahil. Ama bütün bunların yanı sıra bu uzay gemisi Amerika'nın otuz dokuzuncu Başbakanı Jimmy Carter'dan önemli bir mesaj taşıyor. Bu uzak diyarlardaki bir dünyanın bugünüdür. Burada zamanımızı doldurmaya çalışıyoruz ki daha sonra gelip sizin gezegeninizde yaşayabilelim. Umarız ki bir gün galaksiler arası medeniyeti kurmak için karşılaştığımız problemleri tümüyle aşarız. Bu kayıt bizim umudumuzu, kararlılığımızı ve bu harika ve mükemmel evren olan iyi dileklerimizi temsil ediyor. Eğer bu mesajı birkaç satır ekleme şansım olsaydı ben şöyle devam ederdim. Gezegenimizde hayat muhtemelen dört milyar yıl önce basit organik makineler olarak başladı. Nasıl oldu bilmiyoruz ama beş yüz milyon yıl öncesinde bir çeşitlilik patlaması oldu. elli milyon yıl öncesinde ise bitkiler yeryüzünü kaplamaya başladı. elli milyon kadar böcek piyasaya dahil oldu. Sonra yedi yüz türe sahip dinozorlar sahneye çıktı ve muhtemelen asteroid şeklinde bir şey onları silip süpürmeden önce yüz kırk beş milyon yıl boyunca yaşadılar. Ama bu sorun değil çünkü sonrasında yarasalar, kelebekler, zürafalar, ayılar, sırtlanlar, tembel hayvanlar, akbabalar, mamutlar, kaplumbağalar ve daha bir sürü canlılar oluştu. En az on beş tür homo türü dünyaya yayıldı. iki yüz bin yıl kadar önce yeni genler, bizim genlerimiz Homo sapien olarak evrildi. Büyük beyinli, organizeyi seven, konuşan, yüksek soyutlu şeyler düşünebilen, kabileler, şehirler, ülkeler kurabilen ve dünyayı bir gün içerisinde bitirebilme yetisine sahip canlılar. Çok muazzam bir teknolojik çağa girdik ve bilgeliğimizdeki boşlukları yavaş yavaş dolduruyoruz. Küresel süper organizmalar olduk ama ilkel kabile eğilimlerimiz yüzünden sıçıp batırdık. Kafamız karışık, yalnız ve korkmuş durumdayız. Tarihten silinip gitmek istemiyoruz. Bizden yüz elli milyar yıl önce gelenlerin hatırına ve bu zamana kadar gelemeyen insan kuzenlerimiz adına umarız bu mesaj size başarılı bir şekilde ulaşır. Umuyoruz ki bizi bundan binlerce yıl sonra bulursunuz. Durum her ne olursa olsun lütfen cevap yazın. Burası karanlık ve geriye sadece biz kaldık.